Arkadaşlar, bu videomuzun çekilişi ekranda görmüş olduğunuz AK-47 Hayalet Bozguncu desenimizdir. Çekilişe katılmak için arkadaşlar önce bir kanala abone olup video like atıyorsun. Discord'umuzdaki çekiliş botuna geliyorsun. Açıklamadaki Discord linkinden kanka Discord sunucumuza geldikten sonra şuradaki skin hediye kısmına gidip kanka bunu tıklıyorsun ve katılmış olarak sayılıyorsun. Şimdi hemen videoya geçelim, iyi seyirler. Arkadaşlar selamlar, hepiniz yeni bir videoma daha hoş geldiniz. Bugün de sizlerle tekrardan Farmskins'teyim 3000 dolarlık bakiyemizi katlamaya. Burada arkadaşlar siz de oynamak istiyorsanız ne yapıyorsunuz? Raffle kısmına tıkladığınızda buradan yatırım yapacağınız yöntemi seçiyorsunuz. Diyelim ki Visa yapacaksınız. Buradan arkadaşlar promo kod bölümüne gelip XL kodunu girdiğinizde her kullanımınızda 1 dolar ücretsiz bakiye artı. İlk kullanımınızda 1 dolar ücretsiz bakiye artı. Her kullanımda %10 bonusu benden kapacaksınız. Ayrıca Discord'da gelip çekilişlere falan katılmayı da kanala abone olmayı unutmayın. Bunu da belirttikten sonra hemen kasa açılımına geçelim. İyi seyirler. Dostlar, hemen unuttuğum bir şey göstereceğim. Kasa açılımına geçmeden önce eğer siz burada her gün ücretsiz şekilde açabileceğiniz bir tane kasamız var. Daily Bonus kasası. Bunu da gelip her gün ücretsiz şekilde açabiliyorsunuz. Tabii ki de bakiye attıkça kanka. Mesela her gün bakiye atarak bunu alabiliyorsun. Limiti ne kadar bilmiyorum. 1 dolar 2 dolar falan olması lazım. Çok bir üst limiti yoktur muhtemelen. Şöyle gidelim bakalım, bugün güzel kasalarımızı deneyip güzel güzel itemlarımızı alalım. 2-3 videodur bayağıdır kaybediyorum. Bu video iyi bir şekilde iyi bir kar oranında çıkıp siktir olup gitmek istiyorum kanka. Bak, bak çok ciddiyim, sana bunu söyleyebilirim. Bayağıdır alamıyoruz. Bu video artık almak istiyoruz kanka. Oğlum bu Farmskins'e söyleyin bir ara kasa getirsinler ya. Şöyle fiyatını kendinizin belirlediği bir kasa var. Ben bu kasayı 100 dolarlık yapayım. Açayım bakalım ne atacak bana. Taş Kaya isimli bir kasamız var. Stone. Yani ne olabilir ki ne da 100 dolara verdim, açtığım kasa bana ne atabilir ki kanka? Yani 44 attı. Yani tamam, bir tur daha açalım. 25 dolarla 100 dolar arasında kadar ayarlayabiliyormuşsunuzdur. Money most prices you pay are equal to each other. 200 dolar verip bir daha açalım mesela. Bak 200 dolar az değil mesela. Bunun iki tane açtığımızdan bir tane güzel bir bıçak bulmamız lazım. Bu arada Kukri Case sardını tıpı eldiven geldi kanka. Siktir git. 498 aldık kanka. Mesela 200 verip 500 aldık, anasını sikeyim. Güzelmiş. Bu kasayı sevdim. 3000 dolarla falan bu kasayı deneyebilirim full. Çünkü iki videodur arkadaşlar büyük büyük zararlar ediyoruz. Bu video cidden böyle kar oranlarına ihtiyacımız var. Elektrik hayva geldi. Gene düşük bir item geldi. İki tane yüksek verince düşük vermeye başladı kankam. O zaman ben geri döneyim böyle normal tekli açılışa. Ama tekliden de şöyle bir gold arabeski falan vursam ya da lore oğlum neler geliyor lan. Lore falan gösteriyor hocam, hayırdır. Bak yavaştan öyle verdiği 500'ünü de geri almaya çalışıyor ama çıtırından. Ama vermem kanka. Bu video ya katlayacağım ya katlayacağım amına koyayım. Gold arabeskiye kaysana. Kaysana oraya. Ucuna duracaksın değil mi? Aynen. Ucuna durdun. Ben bunu yazdım. Ama o gelecek kanka ya. O bir bugün güzel bir skin gelecek ya. Bir gold arabeski ya da Butterfly Knife, Marble Fade falan gelecek yani. Bugün gelecek ama hep elektrik hayvan atıyorsun. Siktirtme elektrik hayvanı. 71 FN'sini attı. Not bad.
Artık bu kasadan bir tane güzel item vurmaya başlamam lazım. En azından bir tane eldiven olur. Bu pahalı mıydı lan? Bu hiç hatırlamıyorum bunu. 224. Okey, yine 100 verip 200 alıyoruz. 3000 de mermi atıyor bu arada. Mermileri de gayet iyi atıyor. Bir şey diyeyim mi? Harbiden mermileri de iyi atıyor. Arkadaşlar mermi ve kristalleri de biriktirip kasalarınızı açabiliyorsunuz. Ekstra olaraktan söylediğim gibi. Şöyle bir tane imparatoriçemiz geldi. Pardon, imparator amına koyayım. Emperor, imparator ya. Bir tane imparatorumuz geldi. Devam ediyoruz bakalım. İmparatora selam deyip devam ediyoruz. Bir tane böyle Golden Arabeski, bir tane böyle Medusa, bir tane Lord. Bak Medusa dedik, Medusa bait dedi anasını satayım. Bak tam Medusa dedim, Medusa bait dedi. O zaman hocam birazcık risk alıp 400 dolar verip 4'lü açacağım. 4'lüden bir tane güzel item vursam 400 doları kurtarmış olurum. Ama umarım bir tane güzel item, hepsi kötü item. İşte bak bu adamlık değil hocam. Bu kahpelik. Bir dörtlü daha açacağım. Son dörtlü, bir daha dörtlüye girmem. Kötü bir şey atarsa zaten. Tekliden devam edelim. Dörtlü demek ki arkadaşlar kötü bir şey atıyor demektir. Ve bir tane eldiven attı, diğerleri çok kötü. Sadece bir eldiven, yani 400 doları kurtarmadı bile o eldiven. Üçlüye indim. Durumu üçlüye indirdim. Üçlüden de şöyle güzel bir item vurmayı hedeflemekteyim. Güzel bir şunu versene lan bana. Şu Doppler'ı versene bana. İskelet bıçağı Doppler. Çok güzel duruyordu bu arada. 98 tamam kanka. Kasa vereceğini verdi galiba. Atmıyor da. Şöyle elini sakın böyle aşağı aşağı domado vardı. Hiç bakmak bile istemiyorum. Oralara doğru kaymasın. Şunlara da kaymasın kanka. Ama ben buna katılırım. Ben buna katılırım kanka. Şimdi bak bunu 15 rantlık battle. Bu battle'ı almam lazım. 445 dolar verip de ben buraya katılırım. Şu anda 3. bekliyoruz. Üçüncümüz gelsin ve hemen kasa açılımına hızlısından temizinden bir başlayalım. Üçüncümüz de geldi. Bu arada adam 100 dolar yapmış. 100 dolar nasıl yaptın? Ben daha 96'dayım anasını satayım. Çinli, Koreli ne bir garo gavurun biri arkadaşlar. Ama biz Türk olarak bu battle'ı alacağız. Aynen ama bu keleşle alırım zaten battle'ı amına koyayım. Değil mi? Bak bu keleşle alırım zaten battle'ı. Sıkıntı yok da ilk kasa kankam hiçbir şekilde problem değil. Şöyle güzel bir bıçak atsana bana ikinciye. Üçüncü adama attın şimdi de. Ayıp kanka. Halen daha biz bir şey çekemedik. Halen daha biz çöp olarak gidiyoruz ama bir şey çekmemiz lazım aslında. Ortadayız. Orta belki uğurlu gelebilir. Uğursuz da gelebilir. Belli olmaz bakalım. Sonunda biz de bir şey çekebildik anasını satayım. Ama yetmez yani. Halen daha bu bizi öne geçirmez. O bıçağı kaysana bana ya. Oğlum ayıpsın. O bıçağı nasıl kaymazsın bana lan? Kim çekti lan? Üçüncü. Oğlum herkes çok yakın ilerliyor. Böyle bir kar alamayız ki biz bundan. Ayrıca biz kazansak da kar edemeyeceğiz galiba ki kaybedeceğiz gibi duruyor. Bizimki pahalı olması lazım burada. Evet tamam, öne geçtik arkadaşlar, güzel. Bu şekilde devam etmem lazım ama bir ona kazandırıyor, bir buna kazandırıyor, bir bana kazandırıyor. Bak şu anda da öyle oldu. Değil mi bak baştakine kazandırdı. Şimdi üçüncüye kazandıracak ama halen daha ben öndeyim. Bu güzel bir şey. Şimdi üçüncüye kazandıracak. Değil mi?
Yo, bana kazandırdı. Yo, kime kazandırdı? Evet bak üçüncüye kazandırdı. Şimdi bana kazandıracak. Şimdi gelen item bana gelecek. Bu nasıl mantık lan? Niye böyle yapmışlar bunu? Yoksa ben mi tahmin edip doğru bilebiliyorum? Bak şimdi bana kazandırdı. 179 olduk. Böyle giderse muhtemelen biz kazanacağız. <clears throat> Şimdi birinciyi kazandıracak değil mi? Kanka bu şaka gibi, niye böyle oluyor? Bilerek ayarlanmış gibi amına koyayım. Şimdi üçüncü kazanacak. Ama neden böyle oluyor? Bir dakika. Bakalım. Yo gene birinci. Tamam. Yo ben kazandım. Hayret, ananı sikim, ben ne çektim öyle? Dur lan, ne çektim ben? Ben nasıl aldım? Bir şey diyeceğim. Yo tamam, büyü bozuldu arkadaşlar. Büyü yokmuş amına koyayım. Ben kendi kafamdan kuruyormuşum. Büyü bozuldu. Biz çektik. Şimdi bir daha birinci çekti. Üçüncü iki turdur, üç turdur çekemiyor. Üçüncü arkadaşımız yani öyle mal gibi duruyordu ha böyle. Sütten ak kaşık gibi duruyordu amına koyayım. Güzel, bizimki daha pahalı olması lazım. Aynen kanka. 253 şu anda ilerliyoruz. Case Battle'ı son iki kasası kalmış. Muhtemelen ben alacağım. Daha da buradan döndüremezler diye düşünüyorum. Bıçak falan çekmezlerse. Redline pahalı kanka ya. Yo benimki de pahalıymış lan. Onunu sikim ne çektim ben? Yüzlük Deagle çektim kanka. Redline'dan bile pahalı amına koyayım. Çok güzel. Bir de bıçak versen sonunda bana var ya 10 numara olmaz mı kanka? Tamam. Ben bundan şimdi bütün parasını mı alacağım? Ne yapacağım? Yani Case Battle'ın o mantığı odur yani. Hepsinin parasını alırsın. Kazanan kişi alır hepsinin parasını. Ama bu pay değil kanka yani. Burada 4, 8, 16, 1600 lira var burada anasını satayım. 1600 doların bana gelirse 400 dolar mı? Nasıl? Adamların bakiyesi niye bana gelmedi kanka? Herkes kendi çıkardığını mı alıp gidiyor? <clears throat> Yarram ben 400 verdim zaten amına koyayım. Ben niye bir daha 400 aldım ki? Kanka kusura bakın ama yani sikeyim yapacağınız Case Battle'ı o zaman. İlla bıçak falan çıkartmam lazım herhalde yani Case Battle'dan kar alabilmek için. Ben ne anladım o işten anasını satayım. M4A4, M4A1S kasaları varmış şurada. Bir 19 daha verip de bunlardan bir açalım. Şöyle bir tane kanka Medusa Ho falan veririm acaba bu M4 kasalarından diye bakacağım. Bakalım şöyle drop boost geldi kanka. Bunun olayı bok gibi bu ya. Atmıyor, güzel bir şey atmıyor. Düşük bütçeli kasalarda drop boost arkadaşlar çok bir işe yaramıyor gibi geldi bana. Ama emin değilim. Şöyle güzel bir item atarsa belki o fikrimiz değişir. Oo, ikili güzel item. In Living Color kaç paraydı lan? 5 dolar. 5 dolar, 22 dolar. 19 verdik zaten. Ananı sikeyim yani. 19 verdik zaten. Ama upgrade hocam gitmeyeceğim ya. Bugün bu gitmeyeceğiz bugün upgrade'e. Anasını satayım. Upgrade anasını avradını sikeyim. Ne olursa olsun oraya gitmeyeceğim. Lüks bıçaktan bir tane açacağım. Sadece bir tane. Sadece bir tane bu lüks bıçaktan açacağım. Bakalım nasıl bir bıçak alacağız. Umarım güzel bir bıçak alırım kanka. Aynen. Neden bir tane açtığımı ve neden daha önce bunları açmadığımı şu anda da anlamış oluyorum zaten. Bu arada dostlarım bana destek veren herkese çok teşekkür ediyorum. Discord sunucumuza katılıp size destek vermeyi unutmayın arkadaşlar. Discord'u çok seven insanlarım var. Siz destek verdikçe ben çekilişlere devam edeceğim. Haberiniz bilginiz olsun. Kanka abonelerinizi, like'larınızı, yorumlarınızı esirgemeyin. Çatır çutur yapıştırın ki ben daha rahat bir şekilde sizlere çekilişler yapıp sizlere hediyeler dağıtmaya devam edebileyim kanka.
Dedik ve hemenden exclusive farmımıza geri döndük. Şuradan bir tane farm açtık. Güzel bir tane farmdan bir şey gelirse. Farm zaten kanka. Bu da 3 tane bıçağı da baitleme ya. Tamam hadi farmsın da 3 bıçağı da baitlersen farmın anasını sikeyim. Ne anlamı kaldı ki farmın? 3 bıçak baitledin anasını satayım. Bak hole mol var içinde. Sen gelip gidiyorsun bana bıçak şey yapıyorsun. Baitliyorsun. Bir daha baitlersen bıçak ananı sikerim. Ne oldu lan? Heh. İnternet mi bir şey drop girdi, geç açıldı anasını satayım. Ama hiç sıkıntı yok kanka. Sıcaktan birazcık bayılmış olabilirim. Kasa açılımı bitsin istiyorum şu anda <laughs> muhtemelen. Yani Empress geldi. Empress iyidir kankam bu arada. Empress harbiden iyidir. Empress'ımızı aldık kaçtık. Kaç dolarımız var? 356 dolarımız kalmış. Çok bir şey kalmamış lan gene. Bir az kalmış. Burada kaç dolardayız ona en son bakacağım. En son bakacağım. Şöyle kanka eldiven benim canım ciğerim. Her şeyimdir benim eldiven ya. Yani ilk Shadow denediğimde Shadow çok iyi atmıştı. Şu anda da eldiven bana çok iyi atmaya devam ediyor. Bak mesela turunculu ateşli item verdi bana. Sarı ateşli pardon. 169 kaç verdi ben bunu? 130 vermiş olmam lazım. Aynen. Batırmıyor kanka en azından ya. Eldiven vallahi canım ya. Bakiyemiz birazcık düşük olsa da düşük bakiyelere gitsek anasını. Bak bu da pahalı olması lazım. Bunun bir 130-140'ı var. 87 dolar ne kanka, çöpmüş o zaman bu. Harbiden çöpmüş. 76 kalmış lan, 76 nerede kaldı amına koyayım. 39'da şöyle bir tane bundan açacağım. Geçme tuşu yok mu? Ha, space aşağı indiriyordu. Diğer sitelerde space direkt kasayı hızlıca açıyordu da. Ondan dedim kanka. Ne ver? Knives verecek sandım anasını satayım. Bu kasada knives ne arıyor? Knives kasası geldiğinde sen direkt ondan bıçak çıkartıyorsunuz. Arkadaşlar burada bakayım 36 dolarımız kalmış. Çok bir şey kalmamış. Yani en azından diğerlerinden iyi bir video oldu. Hem eldiven hem bıçak çıkarttığımız kasa bizim için çok iyi başlangıç oldu denilebilir kanka. Şu belki güzeldir. 15 dolar, 24 de buradan 23. Yani 2577'deyiz arkadaşlar. Bence yeterli anasını satayım. Ben bokluk var ya burada. Gelip arkadaşlar buradaki de ödüllerinizi toplamayı unutmayın. Nereden geliyorsun buraya? Profilinden bir yerden gittim. Nasıl gittim hiç hatırlamıyorum anasını satayım. Topluyorsun kanka işte bunları. Bunları topluyorsun. Bunlar senin kristallerin. Bunlarla da gidip ne yapıyorsun? Kasa açabiliyorsun bunlarla gidip. Mesela şöyle ben bir tane güzel bir kasa açayım şuradan bak. Şöyle tatlı bir tane kasa açalım. Daha nerede lan bu? Heh, bak. Marble 2000 kristale bir kasa. 10.000 kristal verip bunlar arkadaşlar şöyle ekstradan gelir elde edebiliyorsunuz kasalarınızın yanında. Yani kasa açıyorsun, ekstradan da yanında kristalleri, mermilerini harcayabiliyorsun. Ve bunlarla da ekstra item alabiliyorsun kanka. Normal fast mode alıyorsun, tamam mı? Açtın tak 100. Açtın tak 46. Açtın tak 66. Açtın tak 164. Açtın tak 106. Açtın tak 128. Açtın tak 77. Açtın tak 109. Oğlum iyi atıyor lan bu arada. Pasta geçiyoruz ya. Bıçak bıçak gelmedi değil mi içinden?
Hala yok. Hala bıçak yok. Hala bıçak yok. Bitti. Ve mermilerimizi de harcayarak görmüş olduğunuz 3700 falan yaptık. 2500 çıkardık. 3700 aldık kanka mesela. Bunları ekstra gelip açabiliyorsunuz. Ekstra mermiden de şöyle bir tane skin almak istiyorum. AWP Asimov'umuzu da aldık kankam. Şöyle kaç yap? 3841. Dostlar kendinize çok iyi bakın. Şunlardan birini şu dandiklerden 5 dolarlık, 7 dolarlık keleş daha yeni verdik. AWP verebiliriz sizde güzel bir tane. Çekilişlerimizi takip etmek için Discord'a gelin. Dostlarım hoşçakalın. Kendinize çok iyi bakın.